Öyle bir hediye hazırlıyorum ki en iyi arkadaşımı doğum gününde ağlatacağım. Önce küçük bir çizim yaptım. Sonra Merve'nin sevdiği herkese mesaj attım. Abisine, eşine, arkadaşlarına, kedisine bile. Onlardan kendilerini çizmelerini istedim. Kendilerine evet. Çizim kısmı herkes için o kadar da kolay olmadı. El çizebilirsin, sana güveniyorum. <laughs> Yapabilirsin. Oluyor, gayet iyi. Ben de Merve'yi çizmeye başladım. Bir de kendimi tabii. Herkes kendi çizim tekniğiyle farklı farklı şeyler ortaya çıkardı. Vektöre çevirip bir araya getirdim. Sonrasında birkaç şey ekledim. Sevdiği herkesi onların kendi emekleriyle bir arada görebildiği bir şey olsun istedim. Kendini kötü hissettiğinde bakabileceği bir şey. Her şey tamamlandı ve tatlı bir not yazdım. Kedisi bütün ısrarlarıma rağmen mesajlarımın hiçbirine cevap vermedi. Bu yüzden kedisini ben çizmek zorunda kaldım. Şimdi sıra bunu Merve'ye vermekte. Aslında hediyeyi verirken konuşma yapmak için çok hazırlanmıştım. Ama çok kalabalıktı. Asla konuşmayı beceremedim. Sadece şunu söyleyebildim.
Ne zaman kendini kötü hissedersen
ve değersiz hissedersen bunun üzerindeki insanların hayatına kattığın ışığı hatırla. Ne kadar değerli olduğunu bil işte ya. Ve evet, Merve ağladı. Ama Merve'yi ağlatmak o kadar da zor bir şey değil.